Bugün Parti Meclis Üyemiz Sayın Alkım Denizaslan'ın yanında. Biliyorsunuz demokrasi arayışımız sokaklarda ve meydanlarda yürüyerek anayasal hakkımızı kullanarak bir yürüyüş tertiplendi. 9-10 gün sürecinde gençler, emekliler, yaşlılar, Türkiye'nin her yerinde, her meydanda, her sokakta anayasal hakkını uygulayarak demokrasi arayışında yürüdüler. Ve bu yürüyüşün sonunda özellikle annelerin, babaların dişlerinden, tırnağından biriktirip bu Türkiye'nin zor sürecinde ki bütçelerini çocuklarını okutmak için harcayarak üniversiteye gönderdikleri çocukları maalesef KYK yurtlarından attılar. Sırf anayasal yürüyüş hakkını kullandıkları için. Alkım Başkanım geçen hafta Muğla'da bu konunun üzerine değindi. Muğla Valimizi ki biliyoruz Muğla Valimiz de birçok konuda aslında bizlerin yanındadır. Ama bu olaya bilmiyorum neden böyle oldu, neden böyle yaşandı bunu da bilmiyorum. Biz de aklı selime davet ediyoruz zaten hem Muğla Valimizi hem KYK yurtların müdürünü. Bu gençlerin yani annelerin, babaların dişinden tırnağından arttırıp okumak için gönderdikleri gençlerin yurt haklarını ellerinden almamaları için altını kalın bir harfle çizdi, kalın bir çizgiyle çizdi Alkım Başkanım. Öncelikle Alkım Başkanıma teşekkür ediyorum. Ve dediğim gibi Muğla Valimizi de aklı selime davet ediyoruz. Hem KYK yurtları müdürlerini de aklı selime davet ediyoruz. Bu çünkü her birimizin anayasal hakkı yürümek, eylem yapmak, sesini duyurmak her birimizin en doğal hakkı. Bununla ilgili de yarın sabah 10'da Halikarnas Balıkçısı'nın Yokuşbaşı'nın girişindeki merhaba yazısının önünde önce bir basın açıklamasıyla beraber Alkım Başkanım'la beraber buradan Bodrum'dan başlayacağız. Muğla'ya bir demokrasi yürüyüşü düzenliyoruz. Bu demokrasi yürüyüşleri özellikle Türkiye'nin bugününde aslında bütün vatandaşlarımızın vicdanını yollarda bizimle beraber hissedeceğimiz bir yürüyüş olacak. Türkiye'nin bizimle beraber kalbiyle, vicdanıyla bizimle beraber olduğu bir yürüyüş olacak. Ve bu yürüyüşün sonunda da Türkiye'nin her yerinde eylem yapan gençlerin hem okul haklarını hem yurt haklarını ellerinden alan bu siyasal iktidara karşı bir aslında başkaldırıdır. Onlara karşı bir yürüyüştür. Yürüyüşlerimiz sürecek, devam edecek. Demokrasi aşkımız, demokrasi mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Ben tekrar Alkım Başkanıma teşekkür ediyorum. Böyle bir farkındalık yarattığı için ve gençlerin yanında genç bir siyasetçi olarak gençlerin yanında yer aldığı için sözü de Sayın Parti Meclis Üyeme devretmek istiyorum burada.
Teşekkür ederim. Kıymetli basın mensupları, çok değerli Muğla ve Bodrum halkı. Geçtiğimiz hafta KYK yurtlarından mobbing ile çıkartılan ama kendilerinin ifade ettiği tabiriyle kendi istekleriyle çıktı denilen öğrenciler için bir sesleniş, bir haykırış gerçekleştirdim. Konuşmamda da şunu söyledim. Çarşamba gününe kadar eğer bu öğrencileri yurtlarına geri almazsanız, bu 3 öğrenci hariç 8 tane de idari soruşturması devam eden kardeşimiz var.
Bu öğrencileri yurduna geri almazsanız, diğer arkadaşlarımızın idari işlemini sonlandırmazsanız Bodrum'dan Muğla'ya bir yürüyüş düzenleyeceğim dedi. Akabinde biz şunu bekledik. Devletimizin yetkilileri, özellikle Muğla'da bu işin mülki amiri olan Vali Bey, devletin şefkatli ellerini bu gencecik çocuklara açar, bu çocukları evlerine, yurtlarına tekrar iade eder diye beklerken bir haftanın sonunda geldiğimiz noktada beni halkı kin ve nefrete teşvik etme suçundan bugün hakkımda suç duyurusu ve savcılığın bir soruşturma başlattığını öğrendim. Şimdi şunu söylemek isterim. Sürecin başladığı günden beri, ilk açıklamayı yaptığım günden beri Sayın Vali Bey sağ olsun Muğla'mızda yönetici olan herkesi aradı. Kendi bireysel telefondan. Fakat bir tek beni aramadı. Şimdi Vali Bey, bizim Cumhuriyet Halk Partimizde devlet tarafından unutturulmuş olan demokrasi kültürü hala devam etmektedir. Biz konuşacaklarımızı konuşuruz, söyleyeceklerimizi söyleriz, yürüyeceğimiz yerde de aslanlar gibi yürürüz. Öncelikle bizi yanınızdaki kurşun askerlerle karıştırmayın. Hiçbir yerden talimat almayız, hiç kimseden de korkmayız. İkinci olarak şunu söylemek isterim. Muhtemelen bu suç duyurusuyla alakalı beni ifadeye çağıracaklardır. O gün meydanda demiştim ki hepimizi ifadeye de çağırsanız söyleyeceğimiz ilk cümlede, son cümlede Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşı olmaktan gurur duyuyoruz olacaktır demiştim. İfadeye çağırmadan bugün burada bir kere daha tekrar edeyim. Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşı olmaktan gurur duyuyoruz ve daima gurur duyacağız. Ve şunu söylemek isterim. Bugün bu yargı eliyle bizi susturma, korkutma çabalarınızla beni çağıracağınız bir ifade, alacağınız bir gözaltı veyahut hakkımda çıkaracağınız herhangi bir ceza benim hayatım boyunca şeref madalyam olarak göğsümde taşıyacağım bir şeydir. Fakat sevgili Vali Bey, sizler çocuklarını kıt kanaat geçindiren, çocuklarını burada ne halde diye acaba düşünen, okulda harçlık parasını zor bulan bu çocukları Muğla'da evsiz, yurtsuz bıraktığınız için nasıl bir madalya taşıyacaksınız valiliğiniz bittiğinizde? Onu da siz düşünün, Muğla halkının kamuoyu düşünsün. Bugün savcı, hakim, yargı mensupları, valilikler, kaymakamlıklar hepsi sizde ve size ait olabilir. Ama şunu unutmayın ki günü geldiğinde mutlaka o sandık kurulacak. Bu zulmü yapanlar ve bu zulmü yapanlara sessiz kalanlar gidecekler. Mutlaka vicdan sahibi olanlar ve halk bu iktidara gelecek. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Ve yine söylemek isterim ki Vali Bey, ben o açıklamayı yaparken sadece Cumhuriyet Halk Partililer için yapmadım. Yarın öbür gün bir AK Partili kardeşim benzer bir haksızlığa AK Partili bir yönetici veya Cumhurbaşkanımız uğrarsa sokağa çıkıp onu protesto ettiğinde, yarın kendi yurdundan evinden edildiğinde onun için de çıkacak iradeye sahip olduğum için yaptım. Bakın bizim hayata bakış açımızda insanların siyasi bakışına, görüşüne, anlayışına göre adalet ve vicdan talebi yoktur.
Biz bugün sokağa atılan genç kim olursa olsun, dini, ırkı, siyasi görüşü, bakışı, yemin ediyorum aynı duruşu onun içinde gösteririm, aynı konuşmayı onun içinde yaparım, aynı meydan okumayı onun içinde sergilerim. Hatta yetmez, gerekirse Bodrum'dan Ankara'ya o kardeşim için de yürürüm. Bunu bugün buradan söylüyorum. Ve yine söylemek isterim ki Vali Bey, benim henüz bir evladım yok. Fakat sizin 3 tane evladınız var. Yarın sizin evlatlarınız da demokrasi isterse, yarın sizin evlatlarınız da İstanbul'un veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde seçilmiş bir insan tutuklandığı için burada haksızlık var, burada gasp var, burada insanların iradesine saygısızlık var, burada milli iradeyi tanımamazlık var derse, yarın sizin çocuklarınıza da aynı muamele yapılmasın diye o gün orada açıklamayı yaptım. Bugün olsa bugün yine aynı açıklamayı yaparım. Ve Sayın Vali Bey, yaptığınız açıklamada verdiğiniz demeçte demişsiniz ki siz mi dediniz veya verdirdiniz bilmiyorum. Basına bu şekilde yansımış. Biz hiçbir çocuğu atmadık demişsiniz. 3 tane çocuk kendi isteğiyle buradan ayrıldı demişsiniz. Bakın çok açık net bir çağrı yapayım. Bunu iddia eden kişi kimse, eğer bunu siz iddia ediyorsanız, biz çocuklara mobbing uygulamadık, kendi istekleriyle ayrıldı diyorsanız, yurtlar müdürü söylüyorsa, kaymakam söylüyorsa, bakanlarınızdan biri söylüyorsa, kim söylüyorsa söylesin. Gelin yarın Muğla meydanında bütün halkı ve basını davet edelim. Kimin yalan söylediğini bütün Muğla halkına ve bütün Türkiye kamuoyuna birlikte yüz yüze yüzleşerek hesabını verelim. Yüreğiniz varsa size buradan hodri meydan diyorum. Ve söylemek isterim ki geçtiğimiz hafta demiştim ki çarşamba gününe kadar bu çocuklar yurtlarına iade edilmezse yürüyeceğim demiştim. Evet arkadaşlar, yürüyeceğiz. Yarın sabah saat 10'da Halikarnas balıkçısının merhabasının oradan başlayarak Muğla'ya kadar cesaretle yürüyeceğiz. Hakkını yedikleri Ekrem İmamoğlu'na adalet için yürüyeceğiz. KYK yurtlarından attıkları öğrenciler için yürüyeceğiz. Çaldıkları, umutlarını çaldığı gençler için yürüyeceğiz. Kestikleri ağaçlar, doğaya verdikleri zararlar için yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz arkadaşlar. Tutuklu olan belediye başkanlarımız için, tutuklu olan, şu anda hala hapiste olan genç arkadaşlarımız için yürüyeceğiz. Adalet için yürüyeceğiz. Durmadan, yorulmadan yürüyeceğiz. Ve yürürken şunu bileceğiz ki ne olur ne değişir diye düşünmeyin. Bugün attığımız her adım demokrasinin ve adaletinin mihenk taşı olacak. Günü geldiğinde bugün o yürüyen arkadaşlarımız alnının akıyla ben de o yürüyüşteyim diyecekken bugün bu kararların altına imza atanlar bu milletin içine bir bardak çay içmeye yüz bulamayacaklar. Bunu unutmayın. Ve sözlerimi <clears throat> Ahmet Arif'in bir şiiriyle bitirmek isterim. Buradan bu şiiri bütün Muğla halkına, bütün Bodrumlara ithaf ediyorum. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile.
Umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılırım namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez bir cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sizde. Anlıyor musunuz diyorum. Ve yarın bütün Muğla halkını el ele, kol kola, omuz omuza yürümeye davet ediyorum. Korkmuyoruz, yılmıyoruz, bir milim geri adım atmıyoruz. Saygılarımla, sevgilerimle her birinizi çok seviyorum. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var. Sağ olun, var olun.